Kim bilir ne kadar korkmuştur Ömer.
Ben de korktum Murat. Deli gibi geldi üstüne doğru.
Geçmiş olsun yavrum. Büyük bir kaza atlatmışsınız.
Kaza değildi Murat.
Kaza değil mi?
Evet, kasten geldi çocuğun üstüne doğru, fren bile yapmadı.
E, plaka numarasını alsaydın keşke.
Göremedim ki. Ama arabayı kullanan bir kadındı.
Kadın mı?
Evet, görsem tanıyamam belki ama sarışın bir kadındı. İçime ilk defa bir korku düştü. Cevapsız telefonlar, imzasız mektuplar. En iyisi unutmak. Bir kahve ister misin?
Hayır, hayır. Dışarı çıkmam lazım. Bir iş randevum vardı.
Söylememiştin bana.
E, şimdi hatırladım. Çabuk dönerim Nermin. Nasıl yaparsın bunu bana?
Bırak beni, bırak diyorum sana!
Vicdansız köpek, söyle!
Ben bir şey yapmadım!
Nasıl yaparsın bu alçaklığı? Söyle diyorum! Söyle!
Demek buymuş.
Söyle vicdansız, söyle!
Bırak beni! Bırak beni! Çekil! Dokunma!
Vicdansız kahpe! Söyle! Nasıl yaparsın bunu? Nasıl bu kadar alçak olabilirsin? Söyle!
Dur vurma artık! Sadece korkutmak istedim karınla çocuğunu. Seni kaybetmek deli etmişti beni. Şimdi anladım bana dönmeyeceğini. Rahat bırakacağım seni. Herkes rahat bırakacak. Yüzüne kimse bakmayacak senin! Uyu bir tane. En uzun gecemiz bu. En acılı gecemiz. Belki de rüyaların en güzelini görüyorsun şu anda. Benim gördüklerim kabustu yavrum. Kahretti beni. Bir gelse baban, izah etse... Anahtarının sesini bir duysam her zamanki gibi kapıda. Bir dönse...
Hastanın yakını mısınız?
Arkadaşlarıyız. Murat abi gariban babasıydı, hep kollardı bizler işte.
Son karşılaşmamızda on beş şişe şarap ısmarlamıştı.
Yeter gamsız yapma, ağlatacaksın beni şimdi.
Sevinmeniz lazım beyler. Daha kötüsü olabilirdi, hiç olmazsa gözlerini kurtardı.
Ya yüzü nasıl doktor bey?
İkinci bir müdahale gerektirecek tabii. Kaza nasıl olmuş?
Anlatmadı, gece yarısı bize geldi.
İkimiz de korktuk, çok sinirliydi, deli gibiydi.
Asabi bir şok geçiriyor. Yaptığım iğne onu sakinleştirdi. Beklemenize lüzum yok. Yarına kadar uyanmaz çünkü.
Hadi anneciğim, yatma vaktin geldi.
Beklemeyecek miyim babamı?
Çocuklar uyur, anneler bekler yavrum.
Nerede baba?
Bilmiyorum. Belki çok uzaklara gitmiştir.
Beni öpmeden gitmezdi ama.
Bir öpücük borcu olsun yavrum. Gelince söylerim, seni iki defa öper. Hadi uyu sen.
Babayı isterim, babayı isterim ben. <laughs> Babayı isterim. <laughs> Babayı isterim.
Geçmiş olsun delikanlı, ucuz atlattın sayılır.
Benim için öyle değil. Yüzümle beraber hayatım da değişecek sanki.
Ağzından yel alsın abi, kötü şeyler düşünme, ne olur.
Heyecandan matiz oldum Allah'ıma.
Ha, sanki ayık gezdiği var da. Ha?
Neden sustun kuşbaz? Ne oldu? Niye öyle yüzüme bakıyorsunuz?
Şey abi, hiçbir şey yok. Yok işte bir şey.
Bir ayna verin bana! Ayna verin! Doktor, bir ayna ver!
Önce sakin ol delikanlı, beterin beteri vardır sözünü çok severim ben.
Ya biz de çok severiz doktor, severiz.
Tabii severiz, hep severiz doktor, biz severiz.
Ya, ya.
Ben sevmem! Bir ayna verin bana! Ha, ayna istiyorum!
Eve gidelim abi.
Ayna yokmuş burada abi.
Sizler varsınız ama! Hepiniz şeytan görmüş gibisiniz! Gözlerinizden belli suratımın şekli! Görmek istiyorum ben de, göreceğim! Bir ayna verin bana! Bir ayna verin, yüzümü görmek istiyorum!
Zaman haklı çıkardı beni. Hakikati gözlerinle gördün işte.
Nasıl yapabildi bunu? Beni sevdiğini söylerken nasıl başka bir kadının kollarına gitti?
Alışmış kudurmuştan beterdir kızım, bunu boşuna dememişler. Boşuna kendini feda etti.
Affetmeyeceğim onu. Gelse de, ayaklarıma kapansa da affetmeyeceğim. Bundan sonra yalnız oğlum için yaşayacağım. Artık ikimizin de yüzünü göremeyecek.
Dinlemedin beni Nermin. Genç kızlığın uçtu gitti elinden. Üstelik bir de çocuk var şimdi başında.
Pişman değilim baba. Hala seviyorum onu. Oğlumun babası o. Ömer'imin babası.
Yavrum benim! Anneciğin kırılmış babana. Onu üzer miyim hiç? İstese canımı veririm seve seve. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bilemiyorum. Sus, sus yavrum. Tanımadın mı beni yavrum?
Ömer! Yavrum! Ne oldu yavrum, ne var?
Öcü geldi, korktum, öcü geldi!
Korkma canım, yanındayım ben.
Kaka adam geldi, fena adam geldi!
Hı? Bak abi, yanlış anlama. Aramıza gelmekle bize şeref verdin tabii ama burası senin yerin değil.
Doğru, yuvana dönmelisin.
Dönemem. Karım beni suçlu sanıyor. Böylesi daha iyi. Seven kadın ihaneti affetmez.
İhaneti de nereden çıkarıyorsun be abi?
O kadın yarattı bu durumu. Önce onunla hesaplaşacağım.
Yo yo yo, o hesabı bana bırak. İki şişe Marmara şarabı yeter bana.
İkiniz de çok şükür geç kaldınız. Kadın Avrupa'ya kaçmış bile.
Ne?
Ya.
Kaçmış mı?
Aa, yengemizi hep beraber gidelim isterseniz. Anlatalım hakikati.
Hayır. Karışmayın bu meseleme.
Onların yanına dönemeyeceğimi anladım bu gece.
Beklerler be seni evde abiciğim.
Ha, bırak, üstüme düşme.
Kapılarının her çalınışında yürekleri oynar geldin diye.
Ya!
Ümitlerini keseceğim onların. Mektup yazacağım karıma. Bana kağıt kalem verin.
Vazgeç be Murat abiciğim.
Bana kağıt kalem verin dedim. Beni hayatından silmen için yazdım bu mektubu. Hakkımda ne düşünürsün bilmiyorum ama sizlere dönmeme imkan yok artık. Birbirimizi aramayalım. Ben yolumu seçtim Nermin. Dönüşü olmayan bir yol. Sen de dilediğin gibi yaşamakta serbestsin artık. Her şeye rağmen çocuğuna leke sürdürmeyecek bir ana olduğunu biliyorum. İnanıyorum buna. Allah'a ısmarladık.
Veda mektubu değil mi?
Sevinebilirsin baba. Dilediğin oldu, Murat'tan ayrıldık.
Böylesi daha hayırlı kızım. Yeni bir yuva kurmak için geç kalmış sayılmazsın.
Kızını tanıyamamışsın sen. Ben bir defa seven kadınlardanım baba. Bölünen sevgim oğlumda birleşecek şimdi. Hem anası hem babası olacağım Ömer'in.
Topla her şeyini bana gel, burada kalamazsın artık.
Kalacağım baba. Bu yuvanın ocağı sönmeyecek ben yaşadıkça.
Belki de geri döner diye bekleyeceksin öyle mi?
Asla! Ölenler geri dönemezler. Benim için öldü Murat. Oğlum için de.